Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar kupa kastım kastım. İlk şunu yani arkadaşlar şaşırırsanız montaj. Bunlar da niye böyle kaldı bilmiyorum. Bunlar da montaj. Bu benim montajım değil arkadaşlar. Bu montajım değil. Bunu kendim yaptım. Tutturdum ama bu ben bunu çekemem. Arkadaşlar bunu da montaj yapmamışım. Hatırlamıyorum montaj yaptım ben bana mı? Arkadaşlar oyuna girdim. Bir tane oyuna 80 taş yatırdım. Parayla indirimli kartımda. Ve Leon ve Frank çıkarttım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ardından bir de çıkarttım. Ve arkadaşlar bilirsiniz ki YouTuber'lar hep ne diyeyim şey yapıyorlar. YouTuber'lar hep sıfır kupalı böyle 100, 200, 300 kupalı hesapları şey yapıyorlar. Kutu açılımı yapıyorlar. Çünkü oranları yüksek. Bakın arkadaşlar ben de direkt ilk mega kutumdan Leon çıkarttım. Gördüğünüz gibi inanmayanlar. Yalan değil bak. Hatta çeviriyorum şu an bakın. Sonra başka Leon'un skin'i gelirse arkadaşlar para yatırıp skinini alacağım. Göstereceğim size. Almam lazım o skin'i. Ve arkadaşlar sandık açılımına geçelim. Niye demiş beni biriktirdim ben bunları. Başlarız. Hemen başlayalım. Videoya girmeden önce de Barley çıkarttım arkadaşlar. Bir tane ücretsiz çıktı. 101 değil 100'e 100 şimdi. Ve Genie arkadaşlar. Ve Genie. Genie, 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 Genie. Arkadaşlar hesapta çok şanslılık var. Ay ne oldu? Pardon. Abi hesapta da bir tane süper ender, ender var. Barley. Bir tane süper ender var. Penny. Bir de Carl işte arkadaşlar. Bakın. Efsanevilerden biri verdi bana. Devam edelim. Hadi ama. Yuh yuh diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şaşırdım. Leon'un yanına bir arkadaş geldi. Abi bu ne? Aha. Arkadaşlar bunlar kilitli, ağlamıyoruz.
Ya elimi arkadaşlar ben çok şaşırıyorum şu an. Şimdi Spike şansımız burada dursun. Abi Leon benim şansımı getiriyor burada durunca ya. Leon abi. Leon dursun. Abi Leon Max mı ya? Abi bu hesap şu an yani 700 kupa falan yani. Ben düşürdüm hepsini. Girdim girdim düştüm.
Let's see what's buzzing.
Abi şaşırıyorum ya. Bu ne ya? Abi bu nedir ya, başlayacağım. Spike ya. Penny ya. Penny'si olan kazanır demişler atalarımız. Buradan en sevdiğim YouTuber'a selam göndermek istiyorum. Egoist Pati ve Turgay. Tabii ki de ikisini de çok seviyorum ama birisinin yeri ayrı ama bu burada kalsın. Neyse boş verin şimdi. Devam edelim biz. Abi ücretsiz kutudan var ya. Ben büyük kutuları da çıkar sandım da çıkmadı. Ya büyük kutulardan da bir şey çıkarsa hani. Ya bir şey çıkar arkadaş ya. Yani firma falan çıkar da yani onlar pek icraat yok. Piper. Piper. Abi bu ne? Bu ne lan? Hile mi açtık? Ne oldu? Aa, El Primo arkadaşlar, şaşırmamıza gerek yok. Çıkma yani %100 çıkar. Çıkma ihtimali yüksek. Karakterlerden biri. Poco. Dediğimiz gibi arkadaşlar. Art arda çıkıyor şey. Şimdi nah verecek arkadaşlar. Nah. Bir yükseltme yapalım birazcık karakterlerimize. Yükselt. Frank 7 seviye. Evet. Başka Barley'miş lan. El demişim. El Primo. El Primo. El Primo. Ses vermiyor değil mi ya? Oh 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 oh.
Ya ben şaşırıyorum, şaşırdım yani, dondum kaldım, ben ses veremiyorum. Spike nedir ya? Arkadaşlar 100 sandık verin, 10 tane de tam eşit olsun. Çıkabiliyor ya, çıkabiliyor abi. Ben bir falan hep öyle çıkardım ya. Ama bir yani ücretsiz kutu falan geldi, ondan çıkardım. Bu hesap lanetli lanetli. Lanetli yani. Lanetli diyeceğim, lanetli. Neyse devam edelim. Rosa. Şaşırmamıza gerek yok. Tamam arkadaşlar, bu enderler beni zorlamayacak. Hemen hepsini çıkarttık. Süper enderler kaldı. Onlar da çıkar. Çıkartırız ya onları da. Arkadaşlar sizin için 360 yaparım. Mega kutu da açacağım. 220 20 şimdi 80 8 16 24 240 50 60 70 80 90 100. 65. Evet arkadaşlar, 4 veya yani tahminen 4 veya 5 tane şey açabileceğiz Mega Kutu 365'e. Ücretsiz kutularımız bitti. Sıra büyük kutularımıza. Açalım hepsini teker teker. Ne bunlardan bir bok vermedi bana. Tövbe estağfurullah. Peki. Abi 3 tane kaldı bu zaten. Pardon, yanlışlıkla videoyu kapattım. Bu ne lan öyle? Şeye baka girdi. Arkadaşlar siz bekleyin. Ben hemen internet karttan para alıp geleceğim. Ve arkadaşlar geldim. Yatırdım 360 taş. Kapandı bundan niyeyse. 360 taş aldım. Kapandı. Şimdi bayağı bir açacağım diyecektim. Bu ne lan? Lan 4 3 yazdı. İkinci mega kutumuz. Lan yine 3 yazdı, bu ne? Neyin kafası bu? 4 yazdı. Karakter mi? Yani bu ne abi ya? Rezillik. 3 oldu. Son mega kutumuz ve Daryl. Son mega kutumuz ve Daryl. Başka karakter verir mi? Verir mi? Ya ben şaşırdım ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.